Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, on sekiz ila yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında İngiltere'de düzenlenecek dünyanın en önemli havacılık fuarları arasında yer alan Farnborough Uluslararası Air Show'a katılacak. Milli Muharip başta olmak üzere tüm ürünlerin sergileneceği havacılık fuarında Atak ve Hürkuş uçuş gösterisi gerçekleştirecek. doksan altı ülkeden seksen bin ziyaretçinin planlandığı dünyanın en önemli havacılık fuarı olan Farnborough Uluslararası Air Show'a katılım gösterecek Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Atak Gökbey, Hürkuş, Hürjet, Anka, Aksungur, M M U, Şimşek ve son olarak M M U simülatörü ile yer alacak. Atak ve Hürkuş'un uçuş gösterilerinin de olacağı Farnborough Uluslararası Fuarı hakkında konuşan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil şunları anlattı. Covid on dokuz, Temel Kotil, TUSAŞ, koronavirüs, dünyanın en önemli havacılık fuarları arasında yer alan Farnborough'da özgün ürünlerimiz ile yer almak önceki yıllardaki katılımlarımıza göre daha anlamlı oldu. Bu yıl Atak ve Hürkuş burada izleyenler ile buluşacak ancak umuyorum ki bir sonraki Farnborough fuarına Hürjet ve Atak iki ile katılım gösterir, ülkemizin havacılık gelişimini, teknolojisini ve üretim alanlarındaki başarısını bir kez daha kanıtlamış oluruz.